Yalnız Atatürk'ün ölüm yıl dönümünde eski gazete yazılarını sosyal medyaya atmışlar. Atatürk'e yapmadıkları hakaret kalmamış. Şimdi isim vermeden söyleyeceğim. Belki diyor Atatürk'ün serveti dedesinden miras kalmıştır. Dünyada tek başına banka sahibi olan lider. Bize diyor okullarda karga kovaladığını öğretmişlerdi. Olmayan babasından büyük miras kalmış. Burada çok büyük bir hakaret var Atatürk'e. Şimdi ikinci Abdülhamit döneminde toprak kayıpları bir milyon beş yüz doksan iki bin sekiz yüz altı kilometre kare. Elimizde kalan bu vatan toprağı. <clears throat> Bu arkadaşlar, hatta burada çok büyük bir yazı var da, şimdi ben ona girmek istemiyorum. Ee, burada yapılmadık hakaret kalmamış. Atatürk ve silah arkadaşları bizim sınırlarımızı çizdikleri bu vatan toprağını bize vatan yapmışlar. Bu hakaretleri yapan arkadaşlar bu vatan topraklarında ekmek yiyip su içiyorlar. Atatürk ve silah arkadaşları bize burayı vatan yapmadığını varsayalım. Biz kimdik sevgili başkanım? Hangi millete kulluk yapacaktık? İtalyanlara mı, Fransızlara mı, Yunanlara mı? Ne yapacaktık? Sömürge olmayacak mıydık biz? Ne olacaktık? Atatürk'ün ve silah arkadaşlarının kıymetini bilmeyenler bu memlekette bence vatan hainidir. Başka hiçbir şey değildir.